Cümleden selamünaleyküm. Bugün Bursa Yıldırım ilçesinde Kaplıkaya Cazibe Merkezi'ne geldik. Hiç ummadığımız yerleri görmeye çalışıyoruz ve sizlerle paylaşacağız inşallah. İlk önce birinci akvaryumumuzu sizler için görüntülüyoruz. Oradan sonra ileriye doğru devam edeceğiz. Bunlar pirananın bir değişik çeşidi. Bunlar da yiyici bir balıkmış. Ondan sonra burası tuzlu su ile, burası ayrı, diğerleri tatlı su, bu tuzlu su. Buradakiler mercan, deniz mercanı. Ve bir tane de balığımız var burada. Bu da vahşi bir balık, yırtıcı bir balık. Biraz değişik bir yapısı var. Uzun bir şekilde. Bunlar mercan. Orada işte yine aynı şekilde akvaryumun farklı bir bölümünde değişik balıklar. Esas burada başlıyor arkadaşlar. Böyle bir koridorumuz var. Koridorumuz cam, komple böyle balıklar çeşit çeşit gördüğümüz gibi. Her renkten balıklar bulunmaktadır. Bir hayli büyük olanlar da var yukarıda gözüktüğü gibi. Burası cazibe merkezi. Bursa Yıldırım'da. Bu şekilde devam ediyoruz. Akvaryumun her tarafı balık. Birebir bu şekilde balıklarla görüntü sağlayabiliyoruz. Ben Gezgin Güzel İnsan. YouTube kanalında beni takip edebilirsiniz. Gittiğim, gezdiğim yerlerdeki böyle güzel tarihi yerleri, doğasal yerleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Yine o büyük balıklardan bir tanesi. Üzerinde büyük havuz var buranın. Bu da köpek balığı. Bir tane de köpek balığı gördüğünüz gibi. Bunun gözleri çok büyük, dışarıda değişik bir balık. Her çeşit var. İşte köpek balığımız beni takip ediyor.
Şunun dışındaki ahenke bakar mısınız? Rabbim neler yaratıyor. Sanki kılçığı dışarıdan belli oluyormuş gibi değişik bir görüntüsü var. Mesela bu başka. Bunlar sazan cinsi balıklar. Bu beyazı. Göründüğü gibi. Ha, bir tane şurada, şu köşede görmüştük. Japon. Şu anda su bastılar buraya. Oksijenli su veriyorlar. Balıklar rahat hareket edebilsin istiyorlar. Şu anda oksijenli su veriyorlar şuraya. Birinci etap burası arkadaşlar. Bu birinci etapı gezdik. Şimdi ha bunlar Japon türü. Bunlar Japon. İşte yine büyük balıklarımızdan bir tanesi. Bunlar biz babayız diyorlar, baba. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit balıklarımız bulunmakta mevcut. Ben Güzel İnsan, Gezgin Güzel İnsan olarak YouTube'da sizleri daima güzel yerlerle buluşturmaya devam edeceğim. Beni izlemeye devam edin. Sevgiler, saygılar. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.